Bak. Ne diyorsun sen? Vallahi vururum artık arabana. Allah. Vururum. Ben de kızıyorum bak sana. Ne diyorsun sen? Allah Allah. Yok artık. Sabahtan beri her şey dır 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 dır. Bana mı kızıyorsun? Bana mı kızıyorsun sen? Bir kız babaya kızar mı? Kızamaz. Ne yapıyorsun sen? Allah Allah. Sabahtan beri canımı sıktın zaten. Hem yemek yerken yemek de yemiyorsun zaten. Bağırma. Bağırma. Yemek de yemiyorsun zaten. Yemek de yemedin. Hiç uyumadın da. Kızıyorum sana ben. Allah. Yemek niye yemedin? Yok ya. Sana ne? Bir daha sana yemek de yok. Uyutmayacağım da seni. Allah Allah.